İndirmiştim ben ama evet. Müziğimiz bu. Ben bu oyunu bir hatırlatmak istiyorum size. Hatırlarsanız dört tane tabağımız var. Ve ritmimiz bu şekilde. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Tabaklara kes işareti. Ta, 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 ta. Ritimle birlikte gitmek çok önemli. Müzikle birlikte gitmek çok önemli. Burada iki kişi oynuyorsunuz karşılıklı. Biri e, sürekli değiştirecek, koyacak, alacak. Bu şekilde oynanacak. Değiştirerek, değiş tokuş yaparak oynayabilirsiniz. Tabağımızın hareketi, ritmi bu. Ta, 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 ta. Hatırladıysanız. Ben portakal kullanıyorum. İsterseniz elma, evinizde hangi meyve olursa olsun hiç fark etmez. Bir meyve koyduk diyelim. Meyveyi tabağa koyduktan sonra neydi? Alkıştı. Değil mi? Bir tekrar yapalım. Evet. Şimdi bakın buraya bir koydu. O zaman ne oluyor? İkinciye de koydu. Ne oluyor? Üçüncüye de koydum, ne oluyor? Dördüncüye koydum. Birinciden alabilirsiniz. İkinciden aldım. Evet. Sondan aldım. Evet. Hatırladıysanız oyunumuz bu şekildeydi. Sadece bir çeşit meyveyle yaptık. İki ritim hareketimiz vardı. Bakın bunu e, gün aşırı oynayabileceğiniz, zevkle oynayabileceğiniz bir oyun. Ama çocuğunuzun gelişimine çok önemli katkısı var. Hem ritim kulağının, e, ritim kulağını geliştiriyor. Müziğe eşlik edebilme yeteneğini sağlıyor.
Aynı zamanda eğlendiriyor ve karşılıklı iki kişiyle, yani anneyle çocuk ya da babayla çocuk oynadığında ya da dörtlü bir şekilde ailecek de oynayabilirsiniz. Üçlü, dörtlü, kaç kişiyseniz iletişiminizi güçlendiriyor ve en önemlisi dikkat. Burada dikkat yeteneği çok önemli. Dikkat yeteneğini geliştiriyor. El ve göz koordinasyonunu sağlıyor. Yani bu eğlenceli oyun çocuğunuzun gelişimi için çok kat iyi, yani iyi bir oyun. E, gelişimini çok iyi destekleyen bir oyun. Oynamanızı e, önemli rica ediyorum. Şimdi bunu ne yapacaktık? Zorlaştıracağımı söylemiştim siz. Bunu öğrendik. E, İnşallah da yapmışsınızdır. Şimdi ben tabii burada e, bazen böyle oyunlarda konuyu da araç olarak kullandığım için sebzeyle meyve. Bakın domates neydi? Bir sebzeydi. Evet. Burada sebzeyle meyveyi de konusunda geçirmiş olduk. Şimdi ikin, üçüncü hareket var. İkinci bir evet nesne, bu bir sebze var. Bunun hareketi de ya dize vurma ya da yere de vurma yapabilirsiniz. Yere vurma yapalım. Evet. Bu şekilde. Evet. Sebzenin hareketi bu şekilde. Şimdi tekrar müziği başlatıyorum. Evet. Portakalı koydum. Ne oluyor? Son portakalı da en sona koydum. Ne oluyor? Evet. Sebzeyi koyuyorum. Ne oluyor? Bakın karıştırdım ben de. <laughs> Yeni baştan yapalım. <laughs> Evet. Şimdi isterseniz buraya iki tane de sebze koyabiliriz. İki tane sebze diyelim ki ben tabii evet. İki tane diyelim ki sebze var. Evet. Bu şekilde indirdim. Bunu da indirdim. Hızlandı.
Evet, bitti. Gördüğünüz üzere. Evet, bu şekilde e, sebzelerle, meyvelerle, cevizlerle, fındıklarla karşılıklı oynayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Yine dört tabak. E, bu size göndermiş olduğum müziğin ritmi bu oyuna çok uygun bir ritmi. Kolay bir ritmi var. Tabii daha zor ritimlerde kendinizde müziklerde deneyebilirsiniz. Daha da zorlaştırabilirsiniz. Daha hızlı olan müziklerde e, bu oyunu kullanabilirsiniz. Dört tabağımız ve iki çeşit meyvemiz. E, üç çeşit meyveyi de çıkarabilirsiniz. Daha da zorlaştırabilirsiniz. O zaman ne yaparsınız? Diyelim ki burada da ceviz oldu. O zaman ne olur? Bu şekilde yere vurdum, kesik dize vurdum. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Bu oyunu zorlaştırabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ee, çocuğunuzun gelişimine katkı sağlayan çok da fazla bilişsel, sosyal ve duygusal gelişimi destekleyen bir oyun. Ee, karşılıklı grup bir grup oyunu üstüne üstlük bireysel bir oyun da değil, grup oyunu. Her zaman için biliyorsunuz ben grup etkinliklerini ve grup oyunlarını tercih ederim. Ee, özellikle yaşları gereği de bunlara ihtiyaçları var zaten.